Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölümdeyiz. Yanımda her zamanki gibi bizim tayfa var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamlar herkese.
Hoş bulduk. Selamlar herkese.
Hoş bulduk. Bu sefer İsa'nın yerine Sabri var. İsa'nın yeğeni. Onu konuk olarak bu sefer onu aldık yani.
Yani.
<laughs> Evet, şimdi neden böyle bir duvarın arkasında başladık videoya? İstersen açıklamasını sen mi yapayım, sen mi yap, ben mi yapayım?
Evet, bu duvar yılbaşına özel bir sürpriz arkadaşlar. Sen anlatabilirsin ya, benim için sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Sen anlat.
Tamam, ben anlatayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yılbaşı akşamı çektiğimiz için bu videoyu, bu bölüm yılbaşı özel bölümü olacak, 4. bölüm. Bu duvarı niye yaptık? Bu duvar bundan sonra arkadaşlar bu videodan itibaren bu videoya 3 adet etkileşim bırakan arkadaşları, yani etkileşimden kastım videoyu beğenmek, yorum yapmak ve kanala abone olan arkadaşlarımızın ismini tabelayla komple bu duvara entegre edeceğiz. Yazacağız kendilerini. Güzel oldu mu lan anlatım?
Aynen, o yüzden videoya yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Her abone olan arkadaşın, her yorum yapan arkadaşın da isimleri bu duvarda yer alacak. Tekrardan hatırlatayım.
Aynen öyle. Şimdi bir de şunu da es geçmeden olmaz. Bu bilgiyi bize verdiği için Ruenav arkadaşımıza teşekkür ediyoruz, Hüseyin'e. O yüzden baş köşeye kendisinin adını ben şöyle şu şekilde gireceğim. Ruenav 2W ile. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, ne yapmanız gerektiğini anladınız.
Evet.
Burada isimlerini görmek isteyen arkadaşlar bu videoyu 3 adet etkileşim bırakırsa bir sonraki bölümde böyle tabelaya yazılmış bir şekilde isimlerini görebilirler.
Buradan da Röneva'a selamlar olsun. <laughs>
Evet, şimdi fazla uzatmayalım. Bugünkü planımızı istersen aktaralım.
Evet, öncelikle gel benimle istersen.
Fazla uzun bir video olmayacak. Fazla uzun bir video olmayacak, kısadan.
Evet, Berke kaynak bulacak arkadaşlar, ormandan odun toplayacak. Biz de o sırada buradan bir merdiven açmayı düşünüyoruz aşağıya doğru.
Şimdi tam bu köşeden, aynen öyle.
Çok uzun bir video olmayacak.
Ben şimdi gideceğim, odun falan toplayacağım. Bu köşeden aşağı merdiven çekeceğiz. Merdiveni çekeriz. Bir sonraki bölümde de burayı iskeleyle ve balıkçı evi dikebiliriz.
Peki şöyle yapsak, merdiven gibi taşları kırsak nasıl olur? Aşağıya inmeye.
Ya bence bilmiyorum.
Nasıl yani?
Yok, aşağısı boşluk ya.
Merdiven çok basit olur çünkü yani
Aşağısı boşluk, onu yapamayız ya. Bence.
Yaparız ya.
biz bir deneyelim. Çok uzun sürmeyecek şekilde.
Ben biliyorum.
Yapamazsak.
Yok ya, aşağısı boşluk da bunu nasıl şey yapacağız ki?
Ben biliyorum
Yonta yonta gidemeyiz ki bence buradan.
Yaparız belki abi.
Yok, yontma değil. Ben göstereceğim şimdi sana.
Bir şey yap bakalım. Bir örnek şey yapalım.
Ben yapayım belki abi.
Yap bakalım Sabri. Sabri bir yapsın.
Tamam, yapsın.
Yok lazım ama öyle koyalım.
Ama tek şeylik olmasın ya merdiven.
Yok, teknik değil. Burada 3-4 tane şey olacak. Bak buradan belki.
Öyle yan yana 3-4 kademe geniş olsun. Tek.
Şuradan gideceğiz. 3-4 kademe geniş gidecek.
Allah.
Kenara sürprizlerimiz ilerleyen bölümlerde gelecek. Önce burasını bitirmemiz gerekiyor.
İyi, tamam. Tamam. Aşağı iskele yapılacak. Bu bölümde yapmayız iskeleyi. İlerleyen bölümlerde yaparız. Çünkü artık maden yapma zamanımız geliyor artık.
Evet, boşluk açalım biraz.
Onları ilerleyen bölümlerde yapacağız.
Aç aç biraz böyle bu şekilde.
Ben şimdi şöyle yapayım bir dakika.
Hop düştüm.
Siz burayı halledin arkadaşlar.
<laughs>
Siz burayı halledin. Ben gidiyorum odun toplayacağım.
Sen hallet. Biz de buraya şey yapalım.
Onur abi biz buraya bir şey blok koyalım.
Odun işleri de bende olsun.
Bu arada canım kalmadı.
Bu arada akşam oluyor.
Hemen yemek yedim.
İsterseniz ben biraz sizi izleyeyim. Ondan sonra yatalım. Akşam oluyor çünkü.
Takipçim de yemek ye demişti. Hadi onun hatırına yemek yiyelim bakalım.
Çiğ tavuk yemeseydim niye olurdu ya? Pişmiş tavuk mu? Çiğ tavuk yemişim.
Bozar mı?
Bozdu. Yeşil şeyler çıkıyor üstünden.
Seni boz.
Ölür müyüm?
Ölmezsin de. Ne olduğunu hatırlamıyorum şimdi her şeydeyken. Tavuk zehirlenmesinde.
Ben sen tutuyorum.
Oluyordu galiba.
Evet, sadece iksir var etrafında. Dur öyle şey.
Sonra
Buradan gideceğiz. Dur dur. Aç orayı. Bak göstereceğim şimdi sana.
nasıl yapacağız? Allah.
Kır orayı kır bak. Buradan biraz geriye geleceğiz.
Ben gene düştüm ya.
İsterseniz gelin, isterseniz gelin uyuyalım. Akşam oluyor.
Evet uyuyalım. Daha sonra devam edelim hızlıca.
Ben geliyorum.
Sonra ben de gideyim odun falan toplayayım ya.
Ben şimdi göstereceğim. Evet buradan hızlıca çıkayım hiç çitlerle uğraşmadan.
<laughs> Çitlerle uğraşmadan ne?
Nasıl chat çıkmaz.
Evet. <laughs> Yeni güne uyandık.
Hadi devam.
Yattığım zaman chat olduğu gibi chat'teki muhabbetler gözüktüğü için orayı kestim ben.
Hop.
<laughs> Muhabbetlerimizi görmeyin. Evet, siz merdivende uğraşmaya devam edin. Ben odun toplamaya başlıyorum ya burada. Dediğimiz gibi fazla uzun bir bölüm olmayacak. Olmayacak.
Evet. Bakır. Ben bir et pişireceğim ya. Hiç canım yok bu arada. Ölmek üzereyim.
Bizimkiler şey yapsın, merdiveni yapsın. Ben de odun modun toplayayım. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Bu arada hepinizin yeni yılı hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 2025'te herkes sağlıklı, huzurlu bir güzel bir yıl yaşar diyelim. Şurada bir odun diyorum.
İnşallah.
Tavuğu aldık. Odun toplamaya devam ediyorum. İki baltam da bitene kadar odun toplayacağım ben.
Tamam, güzelce bir yemek yedik. Canımızı fullledik.
İki baltam var. Baltalarımın az canı var. Odunları toplayak şurada.
Evet kazmayı aldım. Gidiyorum arkadaşlar. Bir göstereceğim şimdi nasıl olacağını. Yeni değişikliklerimiz bayağı güzel olacak. Aşağıya bir iniş yapmamız gerekecek ama biraz çıkmak için. Burası biraz bizi uğraştıracak.
Blok koyarak yapmayalım ya.
Bu şekilde
Aslında direkt odundan merdiven yapıp çıksak daha iyi olmaz mıydık ya?
aşağıya ineceğiz.
Ya da yok onu,
Öyle çok basit olacaktı. Düzgün bir şey olsun dedim. Hop.
neyse siz önce bir şey yapın da sonrasına bakarız ya, belki bir şeyler yaparız ona.
Onur abi tek blok koyup şöyle merdiven yapabiliriz bunları tek tek kazıp.
Şimdi azıcık şuradan yukarı çıkacağım.
Nasıl yani? Bir göstersene.
Gel.
Şuraya çıksak şöyle, tamam. Topraklar kalsın orada ya, hiç kıramayacağım şimdi, zor geldi kırması. Neyse onlar da orada kalsın.
Şuradan çıkayım.
Buradan ben odun toplamaya devam edeyim şu ağaçlardan.
Bir katmanı çıktım gibi duruyor. Hop.
Baltam bitsin. Yarıdan az canı kaldı. Size de yardıma gelirim sonra.
Ama devamını getiremiyoruz maalesef.
He, bu arada aklımdayken çiftlikteki mahsullerimizi toplayacağız.
Buradan 2-3 katman daha gelmek gerekiyor. Benim istediğim gibi olması için.
Çiftlikteki mahsulleri alacağız. Aklımdayken odunları topladıktan sonra geleyim alayım onları ben de.
Şuradan. Nasıl yapalım? Böyle gidersek.
Gel belki şurayı kazalım. Gel yeri açtım ben sana.
Tamam buraya kadar geleceğiz.
Bak demek istediğim şöyle bak.
Buraları aç.
Bitti mi ben? Bitmemişti.
Bunlara böyle blok koyup altına da böyle blok koyalım. Böyle tek tek ama farklı bloklarla yapalım bunu.
Makasla yaprak kesse.
Ha şey diyorsun, tek tek mi gideceğiz yani, anlamadım.
Oo, nasıl hızlı kesiyor lan?
Evet öyle.
Yuh.
Evet olur öyle, evet dediğin gibi.
ASMR video gibi anasını satayım. Dur bakalım keselim şunları. Anasını.
ASMR diyor, Asmir diyeceğine. <laughs>
Ama toprakla yapma.
ASMR oğlum ne ASMR ne be.
Küreğini bana verir misin?
Kürek mi istiyorsun ha?
Evet.
Al bak.
Bir de üstüne bunları alabiliyoruz buradan.
Hop.
Neyse envanterim dolu.
<laughs> Run.
Şimdi gidelim sandık falan geliştirelim şu sandıkları da envanteri boşaltalım ya Allah için.
Şuradan envanterden şunları alacağım.
Envanter nasıl dolmuş böyle? Hadi balta bit artık.
Mantıklı düşündü bu arada Sabri. Şu an onu uyguluyoruz.
Siz ayarlayın ya onları.
<laughs>
Aman aman yapma öyle şeyler, canım yok, ölürüm direkt valla.
Ama bence bunu toprakla yapmayalım. Başka bir blokla.
Evet baltam bitti. Geliyorum şimdi.
Başka bir şey de yapalım değil mi? Ama taşımız yok ki hiç. Berke odun ne topladın?
Meşe odunu topladım.
Gel Sabri benimle. Ben bir yerde odun bulmuştum, gel. Görmüştüm getirdim.
Sana lazım, akasya mı lazım?
Onları alalım. Biz halledeceğiz, sen merak etme, sürpriz olsun sana.
İyi tamam bakalım. Ben bu işi size bırakıyorum. Sandığı geliştirelim.
Sen buraya bir 5-10 dakika uğrama hatta.
Tamam sandığı ben geliştiriyorum. Bir kademe daha büyüttüm. Buradaki tüm ıvır zıvırlarımı atacağım şimdi buraya. Bunları at.
Biz şimdi sürpriz olarak giriyoruz oraya.
Şu kalsın üstünde bu kalsın. Bu at bunu. Armadilloları atalım.
<clears throat>
Aa.
Tavuk eti bunları pişirelim ya. Gerçi yanımda da kömür yok. Yine bizim maden yapmak şart oldu bize ya. Şu akasya fidanlarını ekeceğim. Meşe çiti bunları şey kova üstünde kalsın kalsın.
Biz bayağı...
Demirleri attım.
Aman Ahtapota dikkat.
Kabus ne lan? Kabus zarı. İlk defa gördüm. Kemik.
Abi.
Tamam.
Hasar vermiyor ama.
Tabelayı bir sonraki bölümde sizin etkileşimlerinizle kullanacağız. Toprak kalsın üstünde. Makas da kalsın üstümüze. Tamam ya şimdilik bu kadar yeter.
Sen şu an peki ne buldun? Kaynak olarak.
Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Mahsullerimizi toplayacağız. İnek gelmiş. İnek gelmişti. Bunu elimle şey yapacağım.
Mahsulleri toplarken biz de görelim ya. Takipçiler merak ediyor.
Tamam. Ruyenal burada bu arada. <laughs> Gelin mahsulleri topluyorum ben şu an.
ASMR. Senin şeyinle ASMR yapalım takipçilerimize.
Ahtapot hasar veriyor bu arada.
Buraya kim halı koydu ya? Kim koydu oraya halı?
Alalım şu son kalanları da.
Bu büyümemiş bu da.
Sonra çıkalım buradan. Yeter mi acaba bunlar bize?
Siz aşağıda mısınız ya? Neredesiniz siz?
Bizim işimiz var şu anda. Şey yapıyoruz.
Ben tarlayı topluyorum.
Tamam.
Toplama bir gelelim dur.
Yukarı çıkın. İyi gelin bakalım. Şimdi onun dışında bir etrafa bakalım, yapabilecek başka bir şeyler var mı? Balkon videoya girmeden ha şu evet. Buradan biri halıyı almış. De gitmiş yukarı koymuş ya.
Geliyoruz.
Kim yaptıysa o işi. Gelin bakalım. Evet, merdivene bakmayacağım arkadaşlar, sürpriz olsun dediler.
Daha yapmadık.
Siz o taraftan geliyorsunuz.
Evet merdivene bak zaten şu an yapmayacağız. Biz senin nasıl bu şeyleri topladığına izleyeceğiz. Mahsulleri topladığını.
İyi hadi bakalım. Tamam ben giriyorum şuradan.
Başla bakalım.
Mahsulleri toplamaya başlıyorum. Bu sıradan ASMR. ASMR.
ASMR. O biç bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Buraya bir biçer döver sokmak lazım ya.
Bunlar bize yiyecek kaynağı veriyor değil mi?
Evet, ekmek yapacağız.
Aynı zamanda.
Ekmek yapacağız bunlarla.
Ekmek ha evet.
Aynen öyle.
Yeni tarifler açıldı diyor hemen ekmek.
Orada olmamış vardı, onu da aldık da araya kaynadı.
Tamam.
Neyse şimdi
Biz buraya çektik gidiyoruz biz şimdi. Kalan kaynakları alalım.
tohumlarla ben kalan yerleri tekrardan dikiyorum.
Devam.
Abi.
Merdiven işi bizde, sen yapmak istediğin ekstra bir şey varsa kendine ekleyebilirsin.
Ben ekmek yapacağım ben size.
Odun kas. Onur abi dur, odun kasma. Odun işini hallettim ben, gel.
Hallettin mi?
Gel bekle. Gel şuraya.
Tekrardan tarlamıza ekiyoruz.
O bayağı almış sen ya. Uf. Ne yaptın sen öyle?
Gel hadi.
Bunlar bize var ya. <laughs> Yeter yeter.
Bize bayağı bir ekmek çıkacak var ya. Harbi diyorum, bize bayağı bir ekmek çıkacak.
Karnım acıktı gene. Ben dur fırından bir şeyler alayım.
Hiç alma fırından bir şeyler.
Benim de hafif açlığım var en azından.
Ben ekmek yapacağım ben şimdi size ekmek yapacağım.
Karnımız aç ya.
Bende var ya, bende var. Ben şu an ihtiyacım yok.
Hadi bakalım şöyle.
Ben de bana biraz verebilecek misin?
Ne istiyorsun?
Ben yemek.
Hallediyorum şimdi, bekle.
Belki abi ikisi merdiveni yapalım.
Şöyle yapacağım.
Evet o gitsin ondan sonra. Ben sana vereyim, o bana fazla o şeyler. Gel.
Odun.
21 tane ekmek. Bereket versin. Çok iyi.
Al.
Ne kadar?
21'e şimdi 3'e böleceğiz. 7, 14, 21. Kişi başı 7 tane ekmek arkadaşlar.
Tamam burayı şimdi kazalım.
Odun gelmedi bu arada.
Berke sen şimdi buradan tüy biraz.
Dur dur al şunu.
6.
Teşekkürler bu arada ekmek için.
Dur bir tane daha açacağım. Bir tane buradan. Dur Onur'u alacağım. Neyse dur. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bana yeter, bana yeter. Benim kaynağım var.
Bu sana. Tamam.
Teşekkürler bu arada.
Bana hiçbir şey gelmiyor.
Herkese 7'şer tane ekmek.
Evet, sen biraz takıl.
Bana bir tane var.
Biz de şurayı halledelim.
Ha.
Sana nasıl hiçbir şey gelmedi? 7 tane attım işte herkese kişi başı.
Vallahi bende sadece bir tane var.
Onur'a gitmiş hepsi. 7 tane 6 tane atarsın Sabri'ye.
Tamam atarım ben.
Tamam hadi ben azıcık tüyüyorum şuralardan da abuk subuk bloklar koymayın şuralara ya. <laughs> Alakasız yerlere abuk subuk bloklar geliyor.
Onu ben
Kim koymuş onları?
yanlışlıkla koydum. Ben
Şimdi benim yapabilecek gibi bir şeyim yok şu anda.
<laughs>
Ben
istemiyorum.
6 tane attım.
muhtemelen videonun bu kısımlarını keseceğim.
7 tane attım hadi. Ben yine bana geldi dur.
Çünkü benim yapacak bir şeyim yok benim. Bir şöyle biraz yukarı çıkayım.
Al bunları.
Yukarıdan biraz etrafa bakalım. Ondan sonra videoyu keseyim ben. O sırada merdivenin olmuş haliyle videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Hatta şurada bir inek varmış. Videoyu kesmeden önce ineği alalım bari beraber ya. Evet şimdi ineği almaya gidiyoruz.
Evet belki sen buradan uzaklaş. Yine al.
Ya ben tüyüyorum buradan ya. <laughs> İneğe şöyle toprakla vuralım.
Evet. İlk katman tamam. Senin tamamlaman lazım iki. Ya da ben tamamlayayım. Tamam ben tamamlayabiliyorum gördüm.
Tamamdır. Evet arkadaşlar ben ineğimi de aldım. Şu anda benim yapacak bir şey olmadığım için onlar da beni o tarafa sokmuyor şu an.
Boşta kalanları kırarsın.
Sürpriz olacakmış. Ben burada videoyu keseyim. Arkadaşlar bitirdikleri zaman tekrardan videoyu açarız. Öyle kaldığımız yerden devam ederiz. Ben şu anda videoyu kestim.
Ben buraya gel. En altı.
Girdim kayda.
Evet şu anda uyumaya gidelim. Belki birazdan senin de yardımın olacak. Huş kütüklerine ihtiyacımız var. Ormandan huş kütüğü toplamamız gerekiyor.
Huş kütüğü toplarız ama bende meşe kütüğü var. Haberiniz olsun. Akasya, akasya onlar akasya.
Alaska mıydı? Akasyalardan lazım ya.
Bende balta yok.
Akasya
Balta yapayım
Evet bu
buraya gel.
şuradan.
arada istersen gel etrafı
Bir bak.
Bir saniye balta yapayım kendime.
görmek için. Baltanı yap gel bakalım merdivenini beğenecek misin?
Evet bakalım merdiveni bitirmiş galiba arkadaşlar. Beğenecek misin falan dediler.
Merdiven bitti ama tasarımını yapmak için senin yardımına ihtiyacımız var.
Ya illa benim bir yerde bir parmağım dokunacak yani.
Aynen burada parmağın dokunması gerekiyor. Gel bakalım.
Vay.
Evet iskele kenarından bulduğumuz <laughs> meşe tahtalarını bu şekilde yerleştirdik.
Odun modun yapmışlar buraya. <laughs>
Ben burayı düşeceğim.
Hatta şuraya da bir katman daha gelelim meşe tahtası şuraya.
Şimdi bir dakika şöyle bir şey yapayım. Dur ben elim dokunsun ya.
Ha dur elini dokunsun aynen. Kır kır.
Dur kırma kırma. Bence diyorum ki ben merdiven yapalım böyle daha hızlı basit çıkalım buradan yukarı.
Dokunsun dokunsun gel.
Ondan diyorum.
Gel gel koy bir tane.
Koyayım mı bir tane? Tamam parmağım dokundu benim de.
Ya basit çıkmak önemli değil. Önemli olan güzel görünsün.
Ya sen benim demek istediğimi anladın mı?
Yapmışken.
Şöyle ki. Bak
Yap.
dönüştüreyim ben de.
Şimdi göstermelik az yaptım. Bak şu şekilde.
Bu arada burayı komple kazacağız, haberiniz olsun. İskele yapmak için.
Kaçsana bir oradan. Şu şekilde diyorum ben.
Nasıl?
Bak bak.
Beğenmedi galiba arkadaş.
Şu şekilde.
Nasıl o şekilde? Ha, sen diyorsun ki böyle.
Bak bunlar normal tek tek çıkıyor ya. Şu şekilde ben de diyorum.
Daha kolay çıkmak için ama yap öyle ya, sıkıntı yok. Biz sadece tasarımı bu şekilde yaptık.
Ya tasarım açısından bozacaksa yapmayayım hiç.
Koyabilirsin yani. Bakayım bakalım.
Pek de bir fark görünmüyor bu arada üst taraflarla.
Pek fark görünmüyor ya. Yap sen yap.
<laughs> Yapayım ben.
Bir yap da göze şey yapmazsa bir bakarsın. Gözümüze estirmezse değiştiririz.
İyi tamam öyle yaparız.
Bunları düzleyeyim mi?
Buraları düzeceğiz ama buralara Alaska kütüğü turuncularla düzeceğiz.
Ha, ben
İskele gibi görünmesi için. Bayağı uğraşacağız yani.
Onu halletsene de şu şeyi ya. Heh,
hallettim ya. Oku da alalım da lazım olur.
Evet, takipçilerimiz için de şöyle söyleyeyim. Eğer fikirleriniz varsa burayı şöyle değil de böyle yapın diye sizin fikirleriniz de bizim için değerli.
kesinlikle. O fikirler bizim için bayağı önemli ya.
Denizin manzarasının güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Biraz daha yapacağız.
Şimdi turuncu kütük sizce nasıl olur burada?
Görmeden bir şey diyemem ya ona.
Zemin açısından hani turuncu oluyor ya genelde şeyler, iskeleler.
Bence fena olmaz.
Güzel olur. Ya da beyaz beyaz bir zemin de yapabiliriz beyaz istiyorsanız.
Yaptım.
Hata anlamış zaten. Tamam.
Ben yaptım.
Şimdi burası hiç fena olmadı şu anda. Aşağı iniş var.
Evet, iniş çok kolaylaştı bu arada. Helal olsun. Güzel.
Buraya şimdi şöyle yapacağız.
Abi şunları bak.
Şu an bu bölümde değil de burayı uzatacağız. Burayı uzatacağız. <laughs> Konuşamadım. Burayı denize doğru uzatacağız. Ondan sonra bir iskele yaparız.
Evet.
Bir sonraki bölümde balıkçı evi tarzı bir şey yapmaya çalışırız. Becerebilir miyiz bilmiyorum ama balıkçı evini önce bir madene gitmemiz gerekiyor. Tekrardan hatırlatayım. Maden yapma zamanımız geldi artık.
Evet.
Bir süre tasarımlara ara verip bir iki bölüm falan madende geçireceğiz. Artık maden bölümlerinden sonra devam ederiz bu tasarımlara. Ben öyle düşünüyorum. Siz de bozmazsa.
Evet. Düşüncene katılıyorum ama iskele açısından da burayı uzatıp iskeleyi şuraya kurarsak bence güzel olabilir. Şu taraflara doğru.
Buraya da iskele evini dikeriz.
Evet, mantıklı olabilir bak şuralara doğru.
İskele evi burası olur da şimdi şöyle iskele böyle bayağı uzatacağım ben buraya da ne tarafa doğru uzasın.
Ya onu istediğin kadar düz uzatabilirsin.
O önemli.
O sıkıntı yok. Sadece şu tarafa ev dikelim.
Yani işte buraya bir ev dikeriz ya.
Yani iskele dikelim.
Bak burası zaten uygun gibi duruyor ev için. Evet buraya bir ev dikilir ya.
Evet, etrafı da kaplarız. Burası dik olur iskele tarzında.
Aynen buraya bir iskele evi dikilir olur.
Onur abi.
Evet. Söyleyebilirsin.
Şuraya şöyle düzleyip buraya bir ev dikebiliriz.
Olur ya. Fark etmez yani. İskele açıklık yapalım.
Evet evet, burası güzel oldu ya.
İskelenin ortasına evi dikersek daha dizayn durur bu arada. Bak mesela şuraya kadar blok geleceğiz. Göstermek amacıyla bir şey yapayım. Şuraya kadar blok geleceğiz mesela. Şuraya bir ilerisine de şeyi, evi dikeceğiz mesela. Düz zeminin ortasına.
Hmm, mantıklı. Mantıklı mantıklı ya, güzel.
Yani dizayn açısından.
Evet evet. Zaten bir sonraki o evi yapacağımız bölüme girmeden önce onu güzelce bir düşünür öyle gireriz videoya.
Evet. Şimdilik isterseniz sona gelelim. Daha fazla sıkmamak için.
Ya zaten fazla uzun bir bölüm olmadı, aynen öyle. Yılbaşı akşamı olduğu için herkesin planları var. Fazla uzatamıyoruz biz de. O zaman ufaktan kapanışı sen yap istersen. Sana bırakayım.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden herkese mutlu yıllar dilerim. <laughs> 2025'in herkes için sağlıklı, huzurlu bir yıl olmasını diliyorum.
Aynen öyle.
İsterseniz sizler de kapanışı yapabilirsiniz.
Tamam, evet arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu. Fazla uzun olmayan. Merdiven yaptık. Mahsulleri topladık. Tekrardan diktik. Ben odun topladım. Takipçi köşemizi yaptık. Evet, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.